Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir video ile birlikte karşınızdayız. Bugün pijamaskelileri yakalayıp bu görmüş olduğunuz kafese atacağız arkadaşlar. Ve pijamaskeliler artık burada yaşamaya başlayacaklar. Ve biz de onlara bakacağız. Hava çok soğuk olduğu için burada görmüş olduğunuz mumları yaktık. Hava birazcık ısınsın diye. Eğer hava daha da soğursa burada iki tane daha yedek mumumuz var arkadaşlar. Onları da yakacağız. Ve pijamaskelileri kafese attığımızda pijamaskeliler acıkırsa diye burada bir sürü şekerimiz var. Pijamaskeliler acıktığı zaman burada iki tane nöbetçi gece ninjası oturacak. Pijamaskeliler acıktığında onlara söyleyecekler. Onlar da pijamaskelilere bu gördüğünüz şekerlerden verecekler. O zaman hadi gidip pijamaskelileri yakalayalım. Bu arada arkadaşlar burada da bir tane salıncağımız var. Pijamaskelileri yakaladığımızda canımız sıkılmasın diye buraya böyle bir salıncak koyduk. Canımız sıkılırsa eğer sallanırız. Çok üşüyorum ya ben. Ben mumların yanında bekliyorum. Hadi siz gidip pijamaskelileri yakalayın. Ay azıcık ısınayım. Hadi gidelim. Hadi. Gece ninjaları. Ben baykuş kızı yakalayayım, siz de kedi çocuk ve kertenkele çocuğu yakalayın. Hadi gidelim. Siz de beni takip edin. Kedi çocuk ve kertenkele çocuğu yakalamak için aklımda süper bir fikir var. Acaba fikri ne? Hey kertenkele çocuk, orada ne yapıyorsun? Hiç, oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun gece ninjası? Çok güzel bir havuz aldık gece ninjalarıyla. Sana göstermek için geldik. Hadi havuzu getirin gece ninjaları. Tadam. İşte getirdik. Aa, gerçekten çok güzelmiş. Nereden aldınız bunu? Marketten aldık. Bir denemek ister misin? İçine girip. Evet, çok isterim. Denememe izin veriyor musunuz? Tabii ki deneyebilirsin. Oo, bunun içinde çok güzel yüzülür. Çok büyük bir havuzmuş bu. Evet, gerçekten çok güzel ve büyük bir havuz. Üstü bile kapanıyor hatta. Hey! Hey! Çıkarın beni, ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Yakalandın. Romeo'nun tuzağıydı bu. Hadi gel gidelim gece ninjası. Havuz tuzağına hemen inanacağını söylemiştim size. Of ya, yine yakaladılar beni. Gece ninjalarının bana kurduğu bütün tuzaklara hep düşüyorum. <laughs> Çok zeki olduğumuz için. Hadi gece ninjası, Romeo'ya götürelim kertenkele çocuğu. Sen götür, ben kedi çocuğu yakalayacağım şimdi. Hey Romeo, kertenkele çocuğu yakaladık. Hadi onu kafese atalım hemen. Aferin size gece ninjaları. Hadi hemen onu çıkarıp kafese atalım. Eğlence başlıyor arkadaşlar. Artık pijamaskeliler bu kafesin içinde yaşayacaklar. Ama hiç merak etmelerine gerek yok. Orayı sıcacık tutuyoruz. Ve yemekleri de yan tarafta hazır. Mis gibi. Keşke ben de bu kafesin içinde yaşasaydım da birileri bana böyle baksaydı. Neyse, hadi kertenkele çocuğu çıkaralım.
Romeo, bırakın beni. Bana ne yapacaksınız? Söyle çabuk. Merak etme, sana kötü bir deney yapmayacağız. Seni bu kafesin içine atacağız ve orada sana çok güzel bakacağız. Bak, mum bile koyduk etrafına üşüme diye. Aa, çok güzel. Peki ya kafesin içinde karnım acıkırsa ne olacak? Merak etme, yemeğin de hazır bu tarafta. Acıktığın zaman hemen bize söyle, biz sana hemen yemeğini getiririz. Tamam o zaman ben kalırım bu kafeste. <laughs> Aferin. Hadi seni kafese atalım. Hadi gece nicası, kafese at onu. Tamam Romeo, hemen atıyorum. Gel hadi kertenkele çocuk. Sana kafeste iyi eğlenceler kertenkele çocuk. Şimdi gidip kedi çocuğu yakalamam gerek. Hoşça kal. Hey, durun bir dakika Romeo. Ne oldu kertenkele çocuk? Romeo, burada tuvalet yok. Tuvaletim gelirse ne yapacağım? Aa doğru. Tuvaleti unuttuk. Gece nicaları. Gelin çabuk. Ne oldu Romeo, geldim. Kafese tuvalet yapmayı unuttuk. Bütün planı bozabilir. Neden bana söylemediniz? Hiç aklıma gelmedi Romeo, özür dileriz. Tamam, hemen gidip marketten bir tane tuvalet alın gelin. Markette tuvalet satılıyor mu ki Romeo? Nerede satılıyor bilmiyorum gece nicası. Hadi gidip getirin bana çabuk. Yoksa pijamaskeliler bu kafesin içinde yaşayamazlar. Tamam Romeo, merak etme, hemen gidip bulacağım. Romeo, benim karnım acıktı, bana birazcık şeker verir misin? Üzgünüm kertenkele çocuk, veremem. Kafesin içine tuvaleti yapana kadar, alana kadar hiçbir şey yememelisin, yoksa tuvaletin gelir. Biz de seni kafesten çıkarmak zorunda kalırız o zaman. Öyle de planımız bozulur ve bu hiç eğlenceli olmaz. Yani tuvaletin gelmesini bekle. Gece nicasının tuvalet alıp gelmesini bekle yani. Ben de birazcık salıncakta sallanacağım, canım çok sıkıldı. Hadi Romeo, çıkar beni bu kafesten, çok tuvaletim geldi. Hem de çok acıktım. Of ya, nerede kaldı bu gece ninjaları? Tamam kertenkele çocuk, merak etme. Gece ninjaları bir dakika içinde gelmezse seni çıkartacağım. Bir dakika daha bekleyelim. Nerede kaldınız? Nerede kaldınız? İşte geldik Romeo. Bir sürü eşya aldık market. Kertenkele çocuğun canı kafeste sıkılmasın diye ona market sepetlerini çıkaralım önce. Bir tane sandalye aldık önce yorulmasın diye ayakta beklerken. Havasız kalmasın diye bir tane ağaç aldık. Süs ağacı ama bu arkadaşlar. Ve karşınızda tuvalet. Tuvaleti getirdik. Ben size gereksiz şeylere para harcamayın demedim mi gece ninjaları? Neden böyle saçma sapan şeyler aldınız? Ama Romeo kafeste canları sıkılır diye aldık. Tamam tamam neyse. Tuvaleti iyi ki getirdiniz, yoksa kertenkele çocuğu çıkaracaktım. Her şey boşa gitmiş olacaktı. Hemen içeriye koyalım. Tamam, tuvalet geldiğine göre sana bu güzel şekerlerden verebiliriz artık. Bir tane yeşil verelim. Bir tane kırmızı. Bir tane sarı verelim. Bir tane de turuncu. Bu kadar yeter, çok fazla yeme. İçeriye atalım kafesten.
Tamam. Baykuş kız ve kedi çocuk nerede kaldı ya? Ay kızı hala yakalayamadım onları. Of, baykuş kızı hiçbir yerde bulamıyorum. Romeo bana çok kızacak. Neredesin? Neredesin? Hey, bu da ne böyle? Bir merdiven. Baykuş kızı yakalarken işime yarayabilir. Baykuş kız neredesin? Yardım et. Yardım istersem gelir arkadaşlar. O çok iyi birisi çünkü. Baykuş kız yardım et. Hey, birisi yardım mı istiyor? Evet baykuş kız, sonunda geldin. Bu merdiveni taşımama yardım eder misin? Tabii ki yardım ederim. Bu nasıl bir soru? Ben zaten süper kahramanım. Size yardım etmek için varım. İyi, al o zaman. Aa, hey, canım acıdı. Neden böyle bir şey yaptın ki? Özür dilerim baykuş kız, yanlışlıkla oldu. Gel seni hastaneye götüreyim. Romeo, baykuş kızı yakaladım. Hey, bırakın beni. Ne yapacaksınız bana? Heh, sonunda yakalayabildiniz birini ya. Kaç saattir kertenkele çocuğu zor yakaladık. Hadi gece ninjaları, baykuş kızı yakalayıp kafese atın. Oh be, sonunda baykuş kızı yakaladınız. Burada canım çok sıkılıyordu tek başıma. Baykuş kız gelirse onunla eğlenebiliriz. Hadi baykuş kızı kafese atalım. Tamam. Kaçabilir, dikkatli olun. Ey, beni kafese atmayın, bırakın diyorum size. Hayır baykuş kız, izin ver kafese atsınlar. Bize şeker veriyorlar. Ne? Kertenkele çocuğu yakaladınız mı? Kertenkele çocuk, şeker için kafeste mi kalıyorsun yani? Hadi hadi baykuş kız, çok konuşma da kafese gir artık. Ne zamandır senin gelmeni bekliyoruz zaten. Kedi çocuğu da yakalayalım da artık gidelim eğlenmeye ya. Merak etme baykuş kız, size burada çok iyi bakıyoruz. Hatta sizin için şeker bile aldım. Yan tarafta da mumlar var ısınmanız için. Bak şekerleriniz burada, mumlarınız da o tarafta. Hava soğuk değil ki Romeo, söndür şu mumları. Kendin söndür baykuş kız. Tamam, söndürürüm. Of, dumanı geldi, iğrenç ya. Bizi buradan ne zaman çıkaracaksınız? <laughs> Aslında hiçbir zaman çıkarmayacağız. Sonsuza kadar orada kalacaksınız artık. Böylece ben kötülük yaparken bana karışamayacaksınız. Ama merak etmeyin, orada size çok iyi bakacağız. Her zaman size yeni şekerler alacağız, çok güzel. Ve üşüdüğünüz zaman da mumlarınızı yakacağız. Ayrıca tuvaletiniz gelirse de burada tuvaletimiz var. Tamam mı? Neyse, kedi çocuğu da yakalayalım da artık rahat rahat kötülük yapmaya başlayalım. Aklımda çok iyi planlar var kedi çocuğu yakaladıktan sonra yapılacak. Siz ikiniz kafesin başında bekleyin. Diğer gece ninjaları, hadi hepimiz kedi çocuğu aramaya gidiyoruz.
Tamam Romeo, merak etme. Kaçmalarına izin vermeyeceğim. Kertenkele çocuk ve baykuş kızın bir şeye ihtiyacı olursa da onların sözünü dinleyin. Onlara çok iyi davranacağız. Neyse, hadi gece ninjaları gidiyoruz. Kedi çocuğu yakalayacağız. Kedi çocuğu yakaladıktan sonra çok büyük parti vereceğiz. Hadi gelin. Tamam Romeo, parti verecekmişiz, hadi gelsene. Tamam geliyorum, beni bek. Of, Romeo benim süper kedi hızım olduğunu bilmiyor galiba. Hey, ne oluyor böyle? Olamaz, kedi çocuk burada, yardım edin Romeo, çabuk buraya gelin. Süper kedisi, çabuk sus gece ninjası, ne yapıyorsun? Buraya gelecekler senin yüzünden. Sizi kurtarmaya geldim, siz iyi misiniz? Hayır kedi çocuk, hiç iyi değiliz. Çıkar çabuk bizi buradan, çok sıkışık burası. Ben çok rahatım kedi çocuk, beni çıkarma. Burada istediğim kadar şeker var. Çok güzel bir sandalyem de var. Kedi çocuk, kertenkele çocuğu dinleme. Çabuk çıkar bizi. Tamam tamam, çıkaracağım, merak etmeyin. Hadi çıkın. Hayır kedi çocuk, ne yapıyorsun? Romeo bize çok kızacak. Sen istersen burada kal kertenkele çocuk, ben gidiyorum. Hey tamam tamam. Tamam ben de gidiyorum ama şekerleri de götüreceğim o zaman. Arkadaşlar, Romeo'nun kafesinden çıkacağım ama bir şartla. Bütün şekerleri götürürüm. Aa, of. Olamaz. Kedi çocuk onları kurtardı. Ne? Olamaz, kaçmışlar. Romeo bize çok kızacak. Ne yaptık biz? Biz bir şey yapmadık. Kedi çocuk onları kurtardı. Hemen buradan gitmeliyiz Romeo, yoksa bize çok kızar. Bizi kafese atar. Tamam, kaçalım uzaklara. Kedi çocuğu hiçbir yerde bulamadık. Olamaz. Bu da ne böyle? Gece ninjaları neredeler? Kedi çocuk. Kertenkele çocuk ve baykuş kız kaçmış. Olamaz, olamaz, olamaz. Bütün planlarım bozuldu. Neyse bari şeker yiyeyim. Olamaz. Giderken şekerleri de götürmüşler. Of ya, neyse. Arkadaşlar, bu planımız başarısız oldu. Galiba kedi çocuk gelip onları kurtardı. Kedi çocuk da süper kedi hızı olduğunu unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda başka bir plan yapıp onları yakalarız belki. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.